Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tüm Squid Game oyunlarını oynayıp bitireceğiz. Neden uzun zamandır video atmadığımı soruyorsanız arkadaşlar, kendi çapımda bir tatile çıkmak istedim sadece. Evet, uzun zamandır video atmıyorum. Bahane. Bahane bulmam lazımdı. Şimdi bugün konu bulamadım bu arada. Ramazan başladı. Oruçlar tutulacak ve Oruç Craft diye yeni bir seri başlatacağım. Oruç Craft mı? Ramazan Craft. <laughs> Sanırım haftada bir bölüm falan çekmeyi düşünüyorum. Bir survival dünyasında sadece bir saatten sonra yemek yiyebileceğiz. Yani iftar yapacağız falan, işte sahura falan kalkacağız öyle. Bir seri olacak. Yani roleplay serisi gibi bir şey olacak. Mesela Batuhan Çelik izleyenler biliyordu zaten, vardı onda. Neyse. Karakterim nerede diyorsanız ben karakteri değiştirdim ve karakterim böyle oldu. Çok güzel olmuş bu arada. Adama benzemişim yani. Spider örümcekten daha iyi. Neyse. Videoya geçelim. Ben çok uzattım. Boş yaptım. Bir bölümde hepsini yapmak istiyorum. Bakayım kaç dakika oldu. 7. dakikadan bunu diyorum. Evet. Hadi üstümüzü giyip başlayalım. Evet. Çok güzel. Deri ceketimiz de şıkmış bayağı. Evet. Kesinlikle oynar. Tek kişiyim. Kaç lira ödülümüz? Bakalım. Şimdi ilk olarak yeşil ışık, kırmızı ışık sanırım. Önce fotoğrafçı çekeceğiz. Ekrana bir şey çıkmayacak herhalde. Tamam, neyse. Sadece birinci sezon oyunları var bu arada, onu söyleyeyim. İlk olarak başlıyoruz o zaman. Evet, geldik yine bu oyuna. Bu oyunu biliyorsunuz zaten. Anlatmamı istemiyorsunuz umarım. Şimdi bu kalın ses kırmızı ışık. Bu ışık ya yeşil. Başlayalım. Bebek çok obez. Evet arkadaşlar, yaptım, gördüğünüz gibi ne kadar güzel oldu. Basit. Seni yendim lan. Ağzına basarım. Bastım. Bunu da basalım. Şimdi ikinci oyuna ışınlanıyoruz. Sanırım ikinci oyun direkt burada ama yine de ışınlanmak istiyorum. Hadi bakalım, ışınlandım. Lan he, burada. Hangisini seçelim? Bu ne şimdi? Bu T. Neyse. Bu üçgen, bu da yuvarlak. Bu şemsiye olduğuna inanmıyorum. Hadi yıldızı seçelim.
Ne yapalım? Şemsiye yapalım. Çünkü o filmde ana karakter şemsiye yapıyordu. Çok haklı değil miyim bu arada? Filmde ana karakter ne yaparsa biz de onu yapıyoruz. İlk olarak şunu yapacağım. Taktikler veriyoruz burada. Çıksana lan. 9 tane Hasan orada. Ha, bu değil. Kalın olan. Nerede? Neredesin lan? Göremiyorsan videoya göremiyorsun yazın. Körsün yazın. Cevap bir şey demeyeceğim çünkü. Hoppa. Şimdi saraya geliyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Bitti. Bitti. Şunları da at gitsin. Bundan sonra bizim bayrağımız. Kafamıza takabiliyor muyuz? Hayır, takamıyoruz. Yani elimizde dursun. Tamam, şimdi ikinci oyunda bittiğine göre üçüncü oyuna gidiyoruz. Bir daha fotoğraf çekelim. Ekrana bir şey gelmedi öyle. Bunun hangisi üçüncü oyun? Lastik, jimnastik. Size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Anne benim çorabımı dik dik dik. Tabii ki de bu oyun. Bir saattir uzatıyorum sadece. Evet arkadaşlar, geldik. Evet, sıradaki abonemizin ismi Hasan bu arada. Onu söyleyeyim. Hala yeşil ışık kırmızı ışık müziği çalıyor benim. Tamam arkadaşlar. Hasan. Teşekkürler abone olduğun için. Şimdi yarışmacı yok yani, ben burada geçeyim şuraya oturayım en iyisi. Hop. Bence bunun altı yanmış bu arada. Bekliyorum. Bekliyorum abi. Ha, envanterimizden koyacağızmış. Ben köylüye şey yarışırsam kazanırım ki yani. Buna bir online'lık getirin dostum ya. Bu da bunun ismi mi? Evet, Hasan. Abone olduğun için teşekkürler. Şimdi Hasan seni yeneceğim. Umarım intihar etmez. Bunu kim önceden aldı? Hop. Hasan iyi dojladın ha. Hadi shift bas, shift. Hop. Hasan'ın ben bir şey görmedim. Duymadım ve bilmiyorum. Bunu F'e alıp böyle atıp ama olmuyormuş. Neyse şuna geri koyak yerine de. Kaçak. Şöyle.
Şimdi sıradaki oyuna geçelim. Hızlıca. Hızlanalım biraz ya. Süre yetmeyecek. 15 dakikamız var abi. Şimdi Marbles. Marbles'ta taş atarak buraya değdirmeye çalışacağız. Şimdi ben bayağı kendime taş vermek istiyorum buradan. Çünkü cam oyununda ne yapacağız yani yoksa? Şimdi 7 tane alacağım. Bir tane de rastgele olsun. 7 dedim. 9 olsun. Bir tane de atım olsun. 10 ve 11. Tek de atarım ki ben bunu. Sen ciddi misin oğlum? Neyse arkadaşlar. Sinematik moddan çıkak. Hop. Ben beceriksizim. Hop. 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 Okey. Niye beni buraya ışınladı? 10 taşımız var. Kim koydu onu oraya acaba? Çok merak ediyorum. Şimdi hangisiydi? Evet. Şimdiki bu. En son oyun bu. Yanlış ışınlandık. Yanlış ışınlandık. Buna ışınlanacaktık. Evet arkadaşlar. Şuna bakmayacağım. Bir hilesi olmalı. Evet varmış. Vallahi varmış. Buna gerek yokmuş. Bak şimdi şu patlayacak. Oha lan, birbirlerini Aa, elime böyle şey geldi. Tamam, bu değil burada. Şunu kırsam. Niye videoyu uzatıyorum ki durduk yere yani? Bunu da atacağım direkt. Atabilirsem. Taş atma konusunda da ustayımdır ya. Kaç seferdir full yanlış atıyoruz. Lan ortadan yürümek varken biz ne yapıyoruz oğlum? Hep doğru lan. Bu sefer de şurası mı diye? Hı? Lan! Beceriksizlikten öldük arkadaşlar ya. Neyse geldik işte buraya. Sıradaki oyun. Arkadaş geç lan.
Takım elbiseye girelim önce. Bıçak ve et. Aç değilim ki. Bu dünyada bir sıkıntı var. Bir saattir koşuyorum ama acıkamıyorum. Neyse. Biz VS'ye gidelim. Hemen gitmek istiyorum. Oyunu 456 milyon won kazanmak istiyorum. Kimle savaşacağım lan? Getirin yeneyim. Gelin lan da yeneyim. Heh, verin. Yine mi envanterinde? Evet. Sonra kruvasanı yeneceğiz. Bıçak da hem de. Gel lan. Gel. Gel. Gel lan buraya. Ah. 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 Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Ah. Ah. Vuramıyorum adama. Hit bak. Gel lan. Hayır, geri gidemezsin. Ben eğimsiz. Yendim lan. Yendim lan. 456 milyon wonumu verin. Anam. Verin lan paramı. Paramı verin lan. Ver lan paramı. Borçlarımı ödeyeceğim. Ve kanalıma abone basacağım. Ama abone olursanız olacak bu iş. Siz abone olarak benim kanalıma destek vereceksiniz. Ve sonra işte. Ha, bunları hakkımla kazandım lan. Elhamdülillah Müslümanız oğlum. Mega domuz kumbarası mı olur lan? Tavuk kumbarası. Tavuk tavuk. Hemen kırayım. Abi kazma verseydiniz lan. Hop. Teşekkürler. Bir saat sonra. Evet, artık bunları bozduracağım. Hemen kaçalım buradan. Bir daha buraya. Öncelikle şu taşı kırmam gerekiyor. Hiçbir şey yok. Oğlum hiçbir şey yok ya. Ciddi misin ya? Ya sıra sıra abim ya. Bir sıranızı bekleyin oğlum. Otomatik çakan bir sistem yok ki. Bye. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın ha.